Gelmeyeceğim misin?
1980 yılından sonra Kırkır Fırt Çarşaf başta olmak üzere karikatürlerim yayınlandı ve Oğuz Aral'dan, Semih Balcıoğlu'ndan dersler aldım. Hocam odur. Kitap Kafe diye burada çok güzel bir mekan var. Kitap var, kafe var. Buraya bir farkındalık olsun, bir de deneyimlerimi aktarabileyim diye burada bir karikatür sergisi açtım. Bu karikatür sergisinde bu hafta içerisinde gençlere yönelik müzik, karikatür, animasyon, çizgi konusunda bir atölye çalışması yaptım ve Karos'ta bu konuyla ilgili 8-10 tane gence bilgiler verdim ve onların kariyerlerinde dokunmaya, takip etmeye devam edeceğim.
Başarılı, manalı bir serginin olması da beni iki kat daha memnun etti. Ben o yüzden ilgililere çok teşekkür ediyorum.
Sergiyi gezdim, çok güzel. Belediyemizin, ilçemizin böyle çalışmalara yer vermesi, destek olması, daha fazla destek olması yani temennimiz.